Merhaba arkadaşlar, Minnoş ablanın kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Fil resmi yapıyoruz. Peki filin İngilizcesini öğrenmek ister misiniz? İlk önce resmimizi yapalım. Sonra filin İngilizcesini öğrenelim. Şimdi size boyalarımı gösteriyorum. Böyle boyalarım. Kuru boyalarım var. Şöyle koyuyorum. Ve pastel boyalarım. Tabii ki de pastel boyalarım da çok güzel. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 de burada. 12, 12 daha ne yapar? 24 tabii ki de. Şimdi filmi boyamaya başlayayım. İlk önce filimin ayaklarını boyayacağım ama şöyle yapayım. Yanaklarını boyamak istiyorum ilk önce biraz. Şöyle. Peki İngilizce yanak ne demek? Bunu bilenler var mı? Hemen cevaplarınızı bekliyorum. İngilizce yanak ne demek? Peki dil ne demek? Filimin dilini boyadım. Yanaklarını boyadım. Burnunu boyamaya başlıyorum. Fil ne renk olur? Genelde mavi olabilir. Daha sonra böyle koyu mavi gibi, grimsi gibi bir rengi var. Füme gibi. Ama ben yani siz istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Sonuçta boyama yapıyoruz ve istediğimiz renge boyama bizim özgürlüğümüz. Ben biraz değişik bir film yapmak istiyorum. Saçlarını yeşil yapmak istiyorum filmin. Şöyle yeşil tonda bir boyama yapmak istiyorum filme. Şöyle boyuyorum dışarı çıkarmadan. Kalemimin ucu biraz şey olmuş, bitmiş. Daha sonra işte bundan sonraki videomda, belki bu videomda da olabilir, şey yapacağım. Filmi böyle keseceğim. Filme başka kıyafetler yapacağım. İşte elbise yapabilirim. Daha sonra toka yapabilirim. Başka ne yapabilirim? Düşünüyorum. Yani bunları yapabilirim. İşte oyun hamurundan yapmayı düşünüyorum. İlk önce boyamamızı yapalım. Filimin kıyafetlerini de boyayacağım. Filimin kıyafetlerini şöyle bir pembe, mor, yeşil tonlarında boyamak istiyorum.
Siz de benimle birlikte işte ben video çekerken siz de benimle birlikte boyama yapabilirsiniz. Sizin boyama kitabınızı açıp fil resmi olan bir boyama kitabınızı boyayabilirsiniz benimle birlikte. Ya da başka bir şey de boyayabilirsiniz. İşte başka bir resim olabilir. At resmi, fil resmi. İşte burayı sarıya boyamak istiyorum. Başka ne olabilir? Karınca resmi. Bir sürü resimler olabilir. Ev resmi olabilir. Sizin boyama kitabınızda neler var bilmiyorum tam olarak. Ama boyama yapabilirsiniz. Ve yaptığınız boyamanın da kendinize özel bir boyama olacağını düşünüyorum. Yani illa işte yok bulutlar mavi olur, yok turuncu olur, ırttı zırt aman yok şu turuncu olur, şu yeşil olur gibi değil. Kendiniz ne renk istiyorsanız öyle boyayabilirsiniz. Bu sizin kendi özgürlüğünüzdür. Şöyle tırnaklarını kırmızıya boyamak istiyorum filimin. Şöyle. Filimin elinde ne var? Bilin bakalım. Dondurma. Dondurma. Filimin elinde dondurma var. Dondurma İngilizce ne demek peki? Bilenler söyleyebilir mi çabuk? Dondurma İngilizce ne demek? Ice cream. Ice cream. Şimdi filimin ayaklarını boyuyorum. Sonra burada bir de kıyafeti var. Pantolonu. Pantolonuna renk boyayayım. Böyle bir desenli yapmak istiyorum pantolonunu. Şöyle böyle işte mor, mor desenli, bir de mor, mavi desenli bir pantolon yapmak istiyorum. Böyle işte baklavalarını filimin. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Sonra bir mor, bir mavi, bir mor, bir mavi yapacağım.
Burası mor. Mavi, mavi, mavi. Burası mor. Sonra burası mavi mi olsun? Mavi, burası mor. Daha sonra ne diyecektim size? Sulu boya almayı düşünüyorum. Sulu boya olarak sulu boya resimler yapmayı düşünüyorum. Siz de düşünüyor musunuz? Sulu boyanız var mı? Bunları duymak istiyorum. Bana yazabilirsiniz. Hangi renk sulu boyalarınız var? Sulu boyalarınızdan hangi renkler var ve bunlarla hangi resmi yapmak istiyorsunuz? Böyle boyadım. Pantolonu çok güzel oldu filimin. Sonra aşağısını boyayacağım. Yeşil boyayabilirim. Ya da başka renk de boyayabilirim ama ben biraz yeşil boyamak istiyorum. Şöyle. Biraz daha sarı boyamak istiyorum. Şöyle hani karıştırayım. Hem sarı hem yeşil olsun şöyle. Böyle boyadım. Daha sonra filimin vücudunu boyamak istiyorum. Gri var mı? Gri var. Griye boyayabilirim vücudunu filimin ama ayaklarının altını biraz kahverengi rengi gibi bir şey boyamak istiyorum. Şöyle. Sanki böyle şey olmuş gibi, bir yere basmış da kirlenmiş gibi yapmak istiyorum. Böyle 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 boyuyorum. Peki siz Çiko'yu özlediniz mi? Hiç Çiko'yu özlediğinizi söylemiyorsunuz. Ve bugün kim var aramızda? Kim var size söylemedim. Bugün tabii ki de Çiko yanımızda her zamanki gibi. Ve Çiko'nun arkadaşı Gebi de geldi. Gebi hoş geldin Gebi. Nasılsın? Güneş var biraz, o yüzden gölge oluşuyor. Gebi nasılsın? İyiyim Minnoş abla, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim Gebi. Hoş geldin. Resimlerimizi, bugünkü resim yapmamıza katıldığın için sana teşekkür ederiz. Peki sen ne resmi yapmak istiyorsun Gebi? Bir sonraki resmimizi seninle yapalım mı? Yapalım Minnoş abla. Bu sefer resmimizi yaparken senden neler alacağız? Senin nasıl yapmak istediğini öğreneceğiz Gebi ve senin zevklerine göre tamamen yapacağız. Tamam mı Gebi? Tamam Minnoş abla. Teşekkür ederim Gebi. Şimdi seni koyuyorum. Ama bir sonraki resminde tabii ki de senin önerilerini alacağım dikkate. Ve senin istediğin tarzda bir resim yapacağım. İşte boyamaları senin istediğin tarzda yapacağım.
Ve Gebi ile ne resmi yapalım? Beraber Gebi ile işte kitabımızdan şeyler seçeceğiz. Boyama kitabımızdan resimlerden seçeceğiz. İşte hangi resmi yapabiliriz, hangisini yapamayız ya da Gebi'nin hangisini yapmak istediğini filan konuşacağız. Tamam mı Gebi? Tamam Minnoş abla. Tamam Gebi. Hadi seni dinlenmeye alalım. Biraz arkadaşlarınla oyna. Çiko'yla oyna. Daha sonra. Peki Gebi'nin arkadaşı kim var bir de yanında? Piko var. Piko ile oyna. Gebi ondan sonra Chico ile oyna. Piko ile oyna. Daha sonra seni bir sonraki resmimizi yapmaya davet edeceğim. Peki ondan sonraki resmimizi kimle yapacağım biliyor musun? Hem seninle hem de Piko ile yapacağım. Tabii Gebi, seni hemen yerine alalım ve arkadaşlar oynamaya devam et. Teşekkür ederim Minnoş abla. Aldım seni Gebi. Gebi'yi koyduk arkadaşlar. Gebi'yi çok özlemeyin çünkü bir sonraki videomuzda Gebi yanımızda olacak. Hemen işte bir sonraki videomuza geçmek için sabırsızlanıyorsunuz biliyorum. Çünkü Gebi ile yapacağız bir resmimizi ve Gebi gerçekten çok güzel renkler seçeceğini düşünüyorum Gebi'nin. Çok yani Gebi çok tatlı bir insan, biraz inatçı ama olsun. Peki Chico inatçı mı? Chico çok inatçı değil yani, hani düşünüyorum Chico'nun inatçılığı yok ama biraz Gebi inatçı. Ve Gebi bir ne? Keçi. Genelde keçiler inatçı olur derler ve keçiler nerede yetişirdi? Bunu biliyor musunuz? Ve ne yerler? Hangi bitkileri yerler? Bunları biliyor musunuz? Tabii bilmeyebilirsiniz, öğrenmek isteyebilirsiniz. Bunları bir sonraki videomuzda Gebi'nin olduğu bir videoda Gebi bize anlatsın işte neler yediğini, nasıl, nerelerde yaşadığını ve Gebi bir keçi olduğu için keçinin İngilizcesinin ne olduğunu size Gebi söylesin. Ve keçinin İngilizcesini beraber öğrenelim. Peki dondurmanın İngilizcesini öğrenmiş miydik bu videoda? Dondurma ne demekti? Ice cream. Peki benim bir tane dondurmam var. Jelibon dondurmam. Almıştım ama yani tadını çok beğenmedim ama gerçekten güzeldi tadı. Yani çok aşırı güzel değildi. Sanki böyle şey gibiydi. Nasıl anlatayım size?
Yani siz beğenebilirsiniz <laughs> ama ben şey düşündüm. Böyle küçükken içtiğim şurupların tadından gibi düşündüm. O yüzden pek analarım <laughs> depreştiği için içmek istemedim. Sizin de böyle içmek istemediğiniz şurubunuz ya da ilacınız var mı? Bunları bana söyleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten böyle ilaç içmek hoşuma gitmiyor. Ama tabii ki de faydalı olması için ve hastalıklardan hemen kurtulabilmemiz için annemizin, babamızın bize verdiği şurupları içmemiz lazım. İşte iyi şuruplar içmemiz lazım. Yani işte faydalı olan yiyecekleri yememiz lazım, meyveler yememiz lazım, sebzeler yememiz lazım. Tadını beğenmesek bile işte ıspanak ya da başka hangi yemekleri sevmiyorsanız bunları yememiz lazım mı bilmiyorum. Hani yememiz lazım gerçekten ama bu yemekleri sevmesek bile yememiz lazım. Tabii ki de bunlara alerjiniz yoksa. Alerjiniz olan hiçbir şeyi yemeyin ve tüketmeyin ya da size zararlı gelen, midenizi rahatsız eden şeyleri tüketmeyin. Of. Filimizin şu an kulaklarını yapıyorum. Tabii konuşmaya daldığım için filmi <laughs> yapmayı unuttum. Yani filmi yapıyorum ama bir yandan da ağzım yani durmadan konuşuyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ay. Siz de benimle birlikte fillerinizi boyuyor musunuz ya da işte hangi boyaları yapıyorsunuz? Bunları bana Instagram'dan yazabilirsiniz ya da mail adresimden bir mail hesabı açarak bana yazabilirsiniz ya da işte sorunlarını yazabilirsiniz, yazdığınız, oynadığınız oyunlara yazabilirsiniz. Instagram adresimi işte bir sonraki videolarda sizlere vereceğim. Buradan beni takip de edebilirsiniz. İster takip edin, ister etmeyin ama takip etmenizi tabii ki de çok isterim. Filmin işte şeylerini yapıyorum şu an. Kulaklarını, kulağının içini filimin çok ne renk yapacağım? Biraz daha koyu renk yapmak istiyorum. Hani böyle içe doğru bir şey koyulaşır ya. Yani hani daha koyu bir renk olur. Mesela nasıl anlatayım? Mesela burada kalemi görüyorsunuz. Kalem ilerledikçe işte güneşin vuruş açısına doğru bir işte gölgelik bırakıyor. Bir koyuluk bırakıyor. O yüzden olabilir. Ama bu yeşilmiş ya. Rengini tam göremedim. Şöyle yapabiliriz. Pardon. Biraz siyah sürdüm kulağının içine. Sonra mavi sürdüm.
Ve dondurmasını yapmaya başlayacağız. Ben size şimdi ne göstereceğim? Aldım bir tane işte jelibonu göstereceğim. Böyle bir jelibon. Şöyle eline gerçek bir dondurma koyalım filimizin. Siz hangi dondurmaları seviyorsunuz? Ben tabii ki de limonlu dondurma çok seviyorum. Ve vişneli dondurma seviyorum. Diğerlerini o kadar çok sevmiyorum. Siz hangi dondurmaları seviyorsunuz? Külahını boyayalım. Nedense limonlu dondurmayı ama tabii işte böyle gerçekten doğal dondurma olacak. Gerçekten güzel, kaliteli bir dondurma olacak. Çok tatlı oluyor. Ekşili falan çok hoşuma gidiyor. Yani şeyini çok seviyorum. Böyle ekşili tadını çok seviyorum. Şimdi işte filimizin pomponunu boyayalım. Ve şapkasına geldi sıra. Şapkasını yani şöyle bir renk yapabilirim. Koyu mavi, mavi ve koyu yeşil yapabilirim. Daha sonra altını da şöyle bir pembeyi boyayabilirim. Film çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Peki filmin İngilizcesini öğrenmeye geldiniz mi arkadaşlar? Filmin İngilizcesini biliyor musunuz? Tabii ki de bilmeyenleriniz olabilir. Ama size ve arkadaşlarınıza öğretmek için ben buradayım. Minnoş ablanız burada. Filin İngilizcesi ne? Hemen cevapları duyayım. Peki fil nasıl yazılır? F, I, L. Fil eşittir. İngilizcesi.
Elephant.
Elephant. Yani elephant. Peki elephant. Fil, elephant. Peki İngilizcesi nasıl söyleniyor? Yani pardon, İngilizcesi nasıl yazılıyor? E, Lep, hand.
Elephant. Bir daha diyelim.
Elephant.
Elephant. İngilizcesini de öğreniyoruz. Elephant. Fil, elephant. Çok güzel arkadaşlar. Hepinizin çok güzel şeyler öğreneceğine inanıyorum. Peki, İngilizceyi öğrenmek için ne yapalım? Bugün sizden rica edeceğim şey, bir defterinize 20 kez ya da 30 kez fil eşittir elephant, yani İngilizcesinin yazılışını yazın ve içinizden de elephant deyin. Elephant. Evet arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda filmi giydireceğim ve yeni boyamalar yapacağım. Bana abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Minnoş ablanız sizi çok seviyor.